Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. A101 aktüel ürünler, haftanın yıldızları, çok al az öde fırsatlarında gıda temizlik ürünleri var. 14 Temmuz'a kadar bazıları geçerli, bazıları da 21 Temmuz'a kadar. Şimdi 14 Temmuz'a kadar geçerli olanlardan başlayalım. Çokça domates salçası 830 gramlık kutusunda 31,50. Zeo siyah zeytin 900 gramlık cam kavanozunda 78 lira. Ovadan markasından Yasemin kokulu pirinç 1 kiloluk 24,50. Nimet yağlı gevrek A101'in geleneksel fırsatları, lezzetleri arasında yarım kiloluk 27,50. Pril Excellence bulaşık makinesi kapsülü içerisinde 40 tane var, 4 özellik bir arada 139,90. Neutrogena hızlı emilen bakım kremi var. Kutusunda 39,90. Birşah tam kıvamında homojenize yoğurt 3 kilogramlık kovasında 63 lira. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kiloluk ambalajında 132 lira. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir 1 kiloluk kutusunda 82,50. Ezine Çiftliği olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gram 89 lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 47 TL. Küsuratları yuvarlasam daha iyi olacak. Kebir tereyağı yarım kiloluk 95 lira. Milk'ten krem peynir 36 TL. Pınar ayran 1,5 litrelik 22,50. Beşler piliç kokteyl sosis 25 lira. Pınar yarım yağlı süzme peynir 1 kiloluk 79 lira. Piliç büfe salam 850 gram, ürün markası bölgelere göre değişiklik gösterebilir diyor. A101 mağazaları 35 TL. Keskinoğlu piliç nugget var. Bu da 18,50. Bunda da böyle farklı bölgelere farklı markalar gelebilir. Birşah krema 19,50. Birşah pastörize süt 1 litrelik 19 TL. Birşah pastörize yarım yağlı süt 1 litre 18,50. Nimet dondurulmuş pizza dörtlü paketinde 50 TL. Zeo siyah zeytin, bu küçük boy olanları. Bu zeytinin de boyu var ya, X large, small filan oluyor. 1 kiloluk 58,50. Çerezya kuru üzüm yarım kiloluk 19,50. Baş tacı dana döner 250 gram 55 TL. Neutrogena yüz temizleme jeli 40 lira. Akçasaray dondurulmuş dana Akçaabat köftesi yarım kiloluk 120 TL. Schweppes mandalina aromalı gazlı içecek 1 litrelik 22,50. Ülker Çiziviç peynirli sandviç kraker üçlü ambalajı 19 lira.
Ülker Dankek çilekli tart kek altılı 17 TL. Birşah süt 1 litrelik kutusunda 16,50. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma 79,50. Piliç büfe salam 800 gram Lezita markasından 33 lira. Birşah tam yağlı ayran 200 ml 3 TL. Birşah tam yağlı ayran manda sütü %25 oranında manda sütü varmış 3,75. Oba Mi Noodle çeşitleri beşli kutusu 17,50. Vivident nane aromalı sakız 13,50. Falım şekersiz sakız çeşitleri var. Üçlü 6,75. Raid elektrolikit sistem. Şimdi bu Raid'in sivrisinekler, böcekler, karıncalar için ürünleri var. Bunlar 21 Temmuz'a kadar geçerli arkadaşlar, onu söyleyelim. Bu 30 gece kullanımlık likit sistem 80 lira. Raid elektrolikit yedek 45 gece 80 TL. Raid hamam böceği yemi altılı kutusu 72 TL. Raid böcek savar aerosol 300 ml 68 lira. Raid Elektromat tablet 20 gece 55 TL. Yayına gelenler hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Beğen tuşuna basıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler. Raid karınca yemi ikili 72 TL. Raid elektro ısıtıcı 10 tablet 72 lira. Raid sinek savar aerosol 48 TL. Off sinek kovar sprey 48 lira. Şimdi çok al az öde ürünleri var. Birşah'ın laktozsuz sütü 1 litrelik tanesi 21 lira, dörtlüsü 82, 12'lisi 240 lira. Birşah yarım yağlı sütün 1 litresi 17,50, 4 alırsanız 68,50, 12 tane alırsanız düz 200 lira vereceksiniz. Birşah tam yağlı süt var, 1 litresi 19,90, 4 tane alırsanız 77,50, 12'li alımlarda ise 230 TL. Başka birşah yağsız sütün 1 litresi 14,50, dörtlüsü 56, 12'lisi 165 lira yapıyor. Birşah süt 200 mililitrelik kutusu 5,50, altılısı 32'li, 27'lisi ise 140 TL. Milkino süt çeşitleri meyveli sütlerde de var kampanya. 5,75 bir tanesi, altılısı 33, 27'lisi 145 lira. Pınar ayranın da tanesi 6 TL, altılısı 34, 20'lisi 110 lira. Eker ayran var. Bunun da tanesi 5,95, altılısı 34, 12'li ise 66,50. İzleyip destek olduğunuz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın değerli dostlar.